Hadi. Ne bu?
Malta eriği. Evet. Malta eriği dikiyoruz arkadaşlar. İstanbul'dan getirdik. Altına hayvan gübresi koyduk. İnşallah sağlıklı bir şekilde olacak. Şimdi bunu sıkıştırmamız lazım. Suyunu koyduk ama İstanbul'daki gibi olacak mı bakalım. Şimdi tekrar hayvan gübresi koyuyoruz yanına. Şöyle arkadaşlar. Besin yani bunun besini bu. Bak görüyor musun? Heh. Bunun besini bu arkadaşlar. Bunu böyle birkaç gün sulayacağız. Heh. Bunun suyunu emecek. Gördün mü? Yaprakları çok büyük aslında bunun.
Lan hani ayva yok diyorduk, aşağı düşmüş ya. Bahçeye attıran alın.
Ne diyor ya?
Beytullah kap.
Bir tane de yerde var oğlum orada. Tamam.
İnek boğazını aldım. Sen de şu arada var.
Alırın alırın.
Sert oldu mu aslında diyemem.
Evet, ayva toplama zamanı. Video devam ediyor mu?
Tabii ki de.
Tamam. Evet, şimdi ne getirmiştik? Bir tane de nar getirdik arkadaşlar. Onu da dikeceğiz. Onu da videosunu çekeriz. Tamam. Teşekkürler şimdi.